Kanalıma hoş geldiniz. Evet, çok saçma bir kanalıma hoş geldiniz oldu ama olsun. Yine gözüme çok ışık vuruyor. Bugün yanımızda, ben bunu açtım kullanmaya başladım da video çekmeyi unutmuşum. Sanicat, İngilizce okuyacağım. Professional Pet Love Ultra Clumping Litter diye bir kum var. Artistik olsun diye yaptım ama İngilizcem o kadar iyi değil yani. Alttan linçlemeyin lütfen. Sanicat'in Bianca diye kumu bu şekilde. Kokusuz bir kum. Yine bu da iyi olarak önerilen ve yorumlamak istediğim bir kumdu. Şu ana kadar çok aşırı olumlu değil düşüncelerim. Ama tabii zaman gösterir. Kullanım ömrü, koku hapsetmesi genel olarak önemli. Ama çok uzun ömürlü ve kokuyu çok hapsedecek gibi durmuyor şimdilik. O zaman incelemeye kumun başında devam edelim. Evet, şimdi kum kabımı yeni yıkamıştım. Hemen onu bir kuruluyorum. Kum kabınızı arada yıkamayı unutmayın. Yani nasıl kendi tuvaletinizi temizliyorsanız kedilerin kum kabını da aynı şekilde temizlemeniz gerekiyor. Çamaşır suyuyla değil tabii ki. Evet, kum kabımızı temizledik. Şimdi hemen kumumuzu dökelim. Kumun o kadar çok hepsini <laughs> kullanmışım ki dibinde kum kalmadı şu an. Ve tozutmadığını söyleyemem. Bu konuda kesinlikle hoşuma gitmedi. Yine de Gırgır ilk denemesini yapacak. Gırgır denesin. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşayım. Kum kabı. Hadi kızım.
Yapmamış. Niye yapmadın? Boşuna bekledik. <laughs> Neyse, yaptıklarında ben size düşüncelerimi aktaracağım. Ama yaparken çekemeyebilirim. Zaten kum az. Bir iki kere kullanırlar bunu. Bayağı bir iki derken cidden iki kere falan tuvaletlerini yapsınlar. Bu kumu atarım çünkü çok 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 azıcık kumum kalmış. Hatta bunu evimizdeki küçük kum kabına geçireceğim. Şu an Yoda bir deneme daha yapabilir. Onu bekliyorum. Denerse videomuz olacak. Bakalım hızlı topaklanıyor mu? Kokuyu hemen hapsediyor mu? Eğer olmazsa video sonu yorumlarıma kaldı artık. Evet, Yoda sonunda tuvaletini yaptı. Hemen bakıyorum. Kum ne kadar az görüyorsunuz zaten. Evet, şimdi Sanicat kedi kumu ile ilgili yorumlarımı hemen size aktarıyorum. Yine bir 10 gün falan oldu kullanıp bitireli. Şu anda da ProLine'ı kullanıp inceliyorum. Onu da bayağı kullandım. Onun da inceleme videosunu birkaç güne çekerim. Sanicat kokusuz bir kumdu. Topaklanması bence çok iyi değildi. Yani şöyle, fena değil ama çok daha iyi kumlar gördükten sonra artık bu kumlar daha orta kalite, alt kalite kalmış oluyor diğerlerinin yanında. O yüzden beni çok fazla tatmin ettiğini söyleyemem. Koku hapsetme olarak başlarda iyi gibiydi ama kokusuz bir kum olduğu için topaklanması da %100 iyi olmadığı için zamanla koku oluşmaya başladı. Ve gerçekten koku oluştu. Ben koku kesinlikle istemiyorum. O yüzden hep Vancat aktif karbonluyu öneriyorum. Favori kumum diyorum zaten. Sanicat'le ilgili de çok olumlu değil fikirlerim. Tercih edilebilir bir kum. Fiyatını hatırlamıyorum. Diğerlerine göre eğer uygunsa gerçekten evet tercih edebilirsiniz. Uygunlukla orantılı olarak fiyat olarak tercih edilebilir.
Tercih edilebilecek bir kum ama çok daha iyi kumlar var. Bakınız, Banket aktif karbonlu, reflex ve Felex. Şu anda ilk üçte bunlar var. Sanicat maalesef dördüncü. Proline Sanicat'ten daha iyi gibi duruyor şimdilik. Bakalım ondan sonra sıralama nasıl değişir bilmiyorum. Ama şimdilik böyle. %100 tavsiye ediyorum diyemeyeceğim. Seçim size kalmış. Kum burada, inceleme burada, videosu burada. Artık karar sizin. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada suratımı Yoda çizdi. Pardon. Yoda'nın hakkını yedim. O başka yerimi çizdi. Gırgır çizdi burayı. En büyük birinci tekir olan kedim. Canım kedim. Yanlışlıkla çizdi ama. Kesinlikle kedilerim saldırgan değil. Kediler de saldırgan değildir. Lütfen. Onları çok böyle hırçınlaştırmadığınız sürece gelip de size çizik atmazlar. Bu da yanlışlıkla oldu. Ama tarz oldu. Savaşçı gibi oldum. Neyse. Hoşçakalın.